Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf Arapça dersi 147. sayfa 65. dinleme. İstemi' ilel cümel thümme teemmel me'aniyeha müsteinen bis suver. Cümleleri dinle, sonra resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. Değerli öğrencilerim, önce buradaki ifadeleri bir defa baştan sona okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim. Eid el-Fıtr ve Eid el-Adha Eiden muhimmen likulli muslim. Et-dua ilallah ba'de salah. Yukabbilu el-evlad eyadi el-kibar fil a'yad. Ziyaretul akarib sünne. Nezuru el-akarib fi Eidil Fıtr vel Adha. Lebise el-evlad el-aidiyat fi sabahil eid. Şimdi kelime ve cümle anlam vereceğim inşallah. Eid bayram, el fıtr fıtır yani Ramazan bayramı ve Eid bayram, el adha kurban. Kurban bayramı. Eiden iki bayramdır. Muhimmen önemli, likulli her Müslim, her Müslüman için. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı her Müslüman için önemli iki bayramdır. Et-dua dua, ilallah Allah'a dua, ba'de sale ba'de sonra, es-sale namazdan sonra. Namazdan sonra Allah'a dua etmek gerekir.
Yugabbilu öper. El evlad çocuklar. Eyedi ellerini. El kiber büyüklerin. Fil ayet bayramlarda. Çocuklar bayramlarda büyüklerin ellerini öperler. Ziyare ziyaret. El ekarib akrabayı ziyaret, yakınları ziyaret. Sünne sünnettir. Akrabayı ziyaret etmek sünnettir. Yani Peygamberimizin tavsiyesidir. Nezuru ziyaret ederiz. El ekarib akrabaları. Fi ayid bayramda. El fıtır Ramazan bayramında. Vel adha kurban. Akrabaları Ramazan ve Kurban bayramında ziyaret ederiz. Lebise giydi. El evlad çocuklar. El aidiyet bayramlıkları. Fi sabah sabahısında. El aid bayram. Çocuklar bayramlıkları bayram sabahında giydi.